Gece vlog. İlk önce burada bir tane kremim var. Bunu yüzüme sürüyorum. Bunu süreceğim. Buralarımı sürüyorum. Evet. Evet, çok tatlı oldum. Şimdi arkadaşlar bunu sürmem lazım. O yüzden videoyu durduruyorum bir dakika. Arkadaşlar hatta vazgeçtim. Üstümü giyerken süreceğim. Şimdi bir dakika. Burada nemlendiricilerim falan var. Burada. Bunları alayım. Arkadaşlar size soruyorum. Bir mi? İki mi? Bana kalsa bu. O yüzden şimdilik bunu söyleyeceğim. Yorumları yazın. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size. 70 abone olmazsak ben bu kanalı kapatacağım. Belki. Şöyle. Şu an biz 62 aboneyiz. Evet, oldu. Şimdi üstümü değiştireceğim. Süreceğim şimdi. Bir dakika. Onu koyacağım. Bulamıyorum. Hemen gösteriyorum. Durun şuraya koyayım.
Zaten arkadaşlar bunlar takım. Şöyle göstereyim. Bu ikisi takım. Bunları hemen giyip geliyorum ben. Şöyle koyayım buraya. Giyip geliyorum. Giyindim. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Bakın böyle. Güzel ikisi bir takım. Şimdi tuvalete gideceğim. Arkadaşlar ben lavabomu yapayım geleyim. Evet arkadaşlar ben lavabomu yaptım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Sonra eğer dudak parlatıcım giderse bir daha süreceğim. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Annemin sesi geliyor. Annemin sesi için özür dilerim. Nereye koyayım ben telefonu? Mecburen. Bir dakika. Kurt var. Heh, tamam. Gitti. Suyla öldürdüm arkadaşlar. Şurada bir şey düştü. Bura iyi. Şu düşen şeyi koyayım. Evet. Ah güneş. Ay güneş diyorum. Şu an arkadaşlar sizce böyle mi ışık iyi yoksa böyle mi? Bence böyle iyi. Aman. Sürülmüyor. Ben bir şunu süreyim geleyim. Arkadaşlar ben çok safım. Yeni almışız görmüyorum. Kör olmuşum. Ama alayım ben onu. Hangisiydi ya? Burada bir sürü diş macunu var. Bu. Bakın. Ve diş eti bakımı ve plak kalkanı tam temizlik. Umarım. Bir dakika sıkayım. Aa, gücüm yetmiyor.
Benim kardeşim yapmaz.
Ya yeter.
Bir dakika ben geliyorum. Arkadaşlar 2 saattir çok eski şeyi sıkmaya çalışıyorum ama yenisi burada. Evet, kutu açımı. ASMR. Evet. Pembe lan bu. Çok iyi. Şunun rengine bakın. İçinden gözüküyor mu bilmiyorum. Çok güzel bir dakika geliyorum. Durun şunu kapat. Ay bir sürü kapak var. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Çok güzel. Ay bunun kapağı hangisi? Bir dakika. Ha, abim geldi.
Dur.
Abi orada bir sürü kutu var. Hangisi kapağı ya?
Ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Yayınlama bunu.
Hey, bu işte ya. Uğraşamam. Allah. Arkadaşlar Parodontax'ı düşürdüm. Çok pahalı. Abi ya senin yapacağın işe. Bir dakika bu ne? Bu ne? Bir dakika şu an 2 saattir video çekiyorum. Evet. Anne, bu ne ya? Aa! Sinir oldum şu an. Evet. Bu arada ayna var diye buraya bakıyorum. Arkadaşlar. Kanguru. Allah.
Bakın.
Olacak olacak. Alışacak. Müslümler barıştığına göre Ramazan'ın da keyfi yerine gelmiş olur.
Ve banga kokanıyor kunko.
Mikser.
Evet. Arkadaşlar diş etim kıpkırmızı olmuş. Gerçekten de Parodontax iyi yapıyor. Parodontax alın bence. Yani diş fırçası önerin diyorsanız Parodontax göstereyim. Bakın bu. Şu an ağzım çok ferahladı. Bir elimi yıkayayım. Evet. Elimi kurulayıp gidiyorum.
Biliyorum beni. Senin elinden zehir de olsa gider.
Onu deneyip görmek lazım aslında. Hemen
Niye öyle oldu?
Aşkım öyle. Aşkım, gül çiçeğim, nur çiçeğim, yüzüm, yarsın, gül bal böceğim, asla.
Geldim. Evet, alıyorum sizi buradan artık. Yeter cehennem gibi. Vallahi. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar dudak parlatıcım gittiği için bir daha sürüyorum. Allah. Birazcık kırmızı ekleyeceğim. Arkadaşlar bu çok güzel. Aşırı iyi. Hop.
Bir şuraya bakın. Bir dakika. Işık gelmiyor. Ah! Bir şuraya bakın. Bir de. Bir şuraya bakın, bir de buraya.
Hayat felsefem bunu böyle.
Şunu da koyalım. Bunu da açık unutmuşuz. Evet. Şimdi arkadaşlar benim vücudumu çok fazla sinek ısırdığı için bunu sürüyorum.
Yok
Yeterli. 2 fıs. Koluma 2 fıs arkadaşlar.
Alırız yani, üzülme, acelemiz var. Yani indirim yaparız ben.
Sıkamıyorum.
Aslanı küçük gömlek.
Çok sıktım. Ay. Bacaklarıma da sıkayım ben. Çünkü beni çok çabuk sinek ısırıyor. Ve benim odamda 1500 tane sinek var. Bacağıma 3 fıs sıkıyorum. Hop. Arkadaşlar ayağınıza da sürmeye şey yapın. Çünkü ayağınızı da ısırıyor. <coughs> Kötü koktu. İh, kapanmıyor. Hoppalık. Ha, şimdi ışık geldi. Nerede ya? Bundan sıkacağım arkadaşlar. Bunun içinde aslında bebek kolonyası değil, saç parfümüm var. Ben yaptım. Şimdi tarağa geçip geliyorum. Devam part 2'de.